Herkese yeni videodan merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şu anki çektiğim kamerayı, yani GoPro 13'ü size tanıtmak için bu videoyu hazırladım. Böyle bir havada kamera alma isteği duydum. Şu anki çektiğim kamera GoPro 13. Uzun zamandır almak istediğim bir kameraydı. Bununla yaşadığım tecrübeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Şu anda Şubat'ın 6'sı 2025. Normalde uzun zamandır GoPro 8 kullanıyordum. Ve bunun sonrasında da yeni bir kamera almaya karar verdim. Bu da 13 yönünde oldu. Sizlerle şimdi ne yapacağız? GoPro 13'ün özelliklerini paylaşıyor olacağız. Ben bunu sizlerle beraber şu anda yaşıyor olacağım. Yalnız videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmanızı, takipte kalıp en azından ufak bir yorum bırakmanızı önemli rica ediyorum. Hadi o zaman ne yapalım? GoPro'ya geçelim. Önemli olan benim için şu anda motosiklet vlogları çekeceğim için intercom bağlantısı olacak mı acaba? Benimkiyle uyuşacak mı? Onu hep beraber görüyor olacağız. Ve bunun için de garaja doğru gideceğiz. Çünkü dışarıda görmüş olduğunuz gibi yoğun bir kar yağışı var. Bunun için de bu videoyu kapalı alanda çekeceğiz. Yani Enes Garaj'da olacağız. O yüzden şimdi Enes Garaj'a doğru ilerleyelim. Enes Garaj Sakarya Hendek'te tüm motosiklet ve sevmeyenlerde ve ilgi duyanları beklediğimiz bir mekan. Evet, şu anda geldik ve incelemeye başlayalım. Allah'tan su geçirmiyor. Ve ben Enes SARI, GoPro 13 video çekimine başlıyoruz. Videonun modlarını bile ayarlayamadım. Modları diyorum. Evet. En merak ettiğim özelliği bir, eski mikrofon aparatlarım olacak mı? İkincisi de intercomla uyumunu gerçekten merak ediyorum. Hadi bakalım. Evet, şu anda kaskın içinden konuşuyorum. Mikrofon nerede? Ha, burada. Ses 1, 2, 3, 4, 5. Vizörü de kapattım. Bakalım nasıl bir ses geliyor.
Bakalım. Aşağıda böyle bir hava var. Böyle bir havada sizlere ne yapıyoruz? GoPro 13'ün intercom'a bağlı olup olmadığını test ediyoruz. Bilerek de biraz sessiz konuşuyorum. Kaskın içinden dahi sesim çıkmasın diye. Burada da böyle bir hava var şu anda. Tam olarak da Sakarya Hendek'teyiz. Enes Garaj'ın önündeyiz. Umarım bu iş başarılı olur ve benim işimi çözer diye düşünüyorum. Acaba çektiğimiz ses kameradan mı yoksa interkomdan mı geliyor diye tedirgin oldum. Kameradan baktığımda ses gelmiyordu. Sesin abi ya şurada da yani şu anda sesin gelip gelmediğini yani ekrandan dahi şöyle görüyorum. Yani kusura bakmayın, telefonla göstereceğim aynı şeyi. Şöyle göstereyim. Aha.
Bakın şu altta bir ses var. Sesin ne kadar oynuyor görüyor musunuz? Gördüğünüz gibi şöyle şurada konuşunca kameranın ve mikrofonun çalıştığını
gözlerimden dahi okunuyor diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten benim çok işime yarayacak. Yani şu anda hiç mikrofon kalabalığı olmadan işimi çözmüş olacak. Umarım en yakın zamanda Çelebi ile de bunu sizinle paylaşmış olurum.
Şu anda da yaka mikrofonu deniyorum. Yavaş dışarı doğru çıkacağız. Yani buradan bile çok net bir şekilde aldığını görüyorum. Çünkü ekran o kadar bariz gözüküyor ki burada. Equalizer sistemi gibi ileri geri geliyor. Yani şu anda anlatamam yani, mükemmel. Yani dışarıda böyle bir hava var. Karlı bir hava. Onu da sizinle göstermek istiyorum. Madem öyle canlı canlı şahit olun bu ana. Yani istemeden değil, tesadüfen bu kamerayla karşılaştık. Yani GoPro 13'te gördüğünüz gibi böyle bir hava var dışarıda. Evet Abdullah. Şimdi şöyle çekelim. Evet, bu arada şöyle bir çekim yapalım bakalım. Şöyle koyayım, şöyle karşıya geçeyim. Evet, şu anda yaka mikrofonuyla, yani kablosuz mikrofonla konuşuyoruz. Arada ne var? Arada GoPro bağlantı ekipmanı var. Yani mikrofon bağlantı ekipmanı var. Onunla konuşuyoruz. Gördüğünüz gibi güzel bir GoPro 13 çekimi oldu. Umarım faydalı olur. Siz de bununla yararlanırsınız. Ben şu anda ne ekipmanlar kullandım onları sizinle göstereceğim. Ama buna geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum bırakmayı kesinlikle unutmayalım. Şimdiki GoPro ekipmanlarını size göstereceğiz. Hadi bakalım.
Evet, şu anda sesi yaka mikrofonundan geliyor. Onu da canlı canlı sizinle paylaşmak istedim. Intercom'u denedik. Kablosuz mikrofonu da denedik. GoPro 13'te. Şu anda da yaka mikrofonu şurada gördüğünüz gibi yaka mikrofonunu mikrofon bağlama aparatıyla size şu anda sesleniyor oluyorum. Umarım sesim iyi geliyordur. Benim için de güzel olacak ses kalitesinin güzel olması ve sizinle daha yakından temas edip hissiyatımı size vermek için bu tür ekipmanları aldım. Umarım faydalı olur. Bu arada başka sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Benim şimdi yeni olduğu için aklıma anca bu kadarı geldi. Ama şunu da denedim. İki tane intercom'a ya da iki tane Bluetooth'lu cihaza bağlanmıyor. Tek cihaza bağlanıyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Yani beni rahat edecek özelliği kablosuz, yani intercom'la uyuşması gerçekten güzel. Ses kalitesi ne kadar iyi olacak onu da ben de sizinle videoda görmüş olacağım. Söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer merak ettiğiniz sorular var ise cevaplamayı seve seve hazırım. Bunları bekliyor olacağım. Özetlemek gerekirse GoPro 13'ün kablolu, kablosuz ve intercom'a bağlantısını sizinle paylaşmış oldum. Umarım faydalı bir video olur. Size yardımcı olur. Ben böyle biraz aceleyle çektiğim bir video oldu işin gerçeği. Daha ilerleyen günlerde daha güzel, daha detaylı video çekmek isterim ama şimdi elimden geldiği kadarıyla size yardımcı olmak istedim. Ben özellikle eski GoPro 8'den kalan mikrofon aparatının GoPro 13'e olması beni çok sevindirdi. Bunu özellikle söylüyorum. Çünkü ben defalarca internette aramama rağmen net bir bilgi yoktu. O yüzden kafamda soru işaretleri vardı. Bir ikincisi de zaten bu çalıştığı için kablolu mikrofonum da çok bir rahat bir şekilde çalışacak. Kablosuz da bu şekilde bağladım. Umarım siz de alıp bu videoyla da bu bağlantıları sağlarsınız. Şimdiden güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın. Kanala abone olmadan çıkmayın. Herhangi bir soru ya da cevap da olabilir. Bunları yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa onu da söyleyebilirsiniz. Hiçbir şey yoksa en azından bir nokta daha olsa yorum bırakmayı kesinlikle unutmayın diyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Hadi bakalım. O zaman bu iş tamam ya. Hadi bakalım.